Merhaba, ben Zilan Nisa Altunel, Necmettin Erbakan Üniversitesi Ereğli Eğitim Fakültesi'nde sınıf öğretmenliği 3. sınıf öğrencisiyim. Bölümümüzün amacı ilkokul 1, 2, 3 ve 4. sınıf seviyesindeki öğrencilere temel düzeyde bilgi ve becerileri kazandırabilecek nitelikli öğretmenler yetiştirmektir. Biz de bu amaç doğrultusunda üniversitemiz bünyesinde eğitimler görmekteyiz. Aynı zamanda üniversitemizde Ereğli kampüsünde yer almaktadır. Genel olarak verilen dersler 1. sınıfta ortak dersler oluyor. Yanında eğitim bilimleri dersleri de oluyor elbette ki. İkinci sınıftan itibaren eğitim bilimleri ve alan dersleri ağırlıklı olarak devam ediyor. Bu alan dersleri içerisinde öğretim derslerimiz de var. Örneğin hayat bilgisi öğretimi, fen öğretimi, matematik öğretimi gibi dersler. Bu derslerde de bizler öğrencilere nasıl öğreteceğimizi öğreniyoruz. Okulumuzda fen laboratuvarı, bilgisayar laboratuvarı, drama sınıfı ve kütüphanemiz mevcut. Bu imkanlar da öğretmen ve öğrenciler tarafından aktif bir şekilde kullanılmaya çalışılıyor. 4. sınıfta bir ders kapsamında zorunlu olarak staj görüyoruz. Bu stajdan ve tabii ki de diğer derslerden başarıyla geçtikten sonra mezuniyete hak kazanıyoruz. Bölümden mezun olduktan sonra çalışabileceğimiz temel alanlar KPSS'den başarılı bir şekilde geçtikten sonra Milli Eğitim bünyesindeki okullarda çalışabiliyoruz. Özel okullarda, kolejlerde çalışabiliyoruz. Veya kimi öğrenciler 4 yıllık lisans eğitimi sonrasında yüksek lisans da alarak, aynı zamanda doktora da alarak kendilerini profesörlüğe kadar yükseltebiliyorlar.